Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kodlama eğitiminin ikinci bölümünde karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio iki bin on yedide birkaç şeyden bahsedip bir de basit kodlama türü yapacağız. Bu buton olarak en basit zaten kodlama. Message box dayalı bir kodlama olacak. Bu hem A S P, e, A S P nokta net Türkçe söyleyeyim, e, web form üzerinde buton kodlaması ve arkadaşlar ne olacak? Tabii ki e, Windows Form Application üzerinde. Şimdi sizlere şöyle e, bahsetmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle sizlere file yerinden bahsedeyim. New Project arkadaşlar. New Project, yeni bir proje başlatmak için New Project sekmesini kullanabilirsiniz. Open Project, daha önce hazırladığınız bir projeyi başlatmak için Open Project sekmesini kullanabilirsiniz. Recent ise daha önce açılan son pencerelere, yani pardon son projelere ulaşmak için bu sekmeyi kullanabilirsiniz. Recent ile Open arasındaki fark ise arkadaşlar, bu daha önce kullandığınız kısa yoldan direkt devam etmek istediğiniz e, projeleri gösterir. Kullanma sırasına göre daha önceden açılmış, tarihine göre sıralanmış, böyle kullanma tarihine göre. Mesela ben şimdi e, bunu açsam arkadaşlar, ilk olarak bunu açarsam bu en öne gelir. Çünkü en son, yani pardon en önce bunu kullandım. Şimdi arkadaşlar e, File New Project'in kısası, yani kısa açılımı nedir? C T R L Shift N ya da gösterdiğim yerden açabilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra biz buradan Windows Form Application e, yerini seçeceğiz arkadaşlar. Buradan basit bir program yazacağız. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada Windows Form Application geri açıldı. C T R L Alt X ile toolbox'umuzu açabiliyoruz. Buradan gerekli araçlar filan. Biz tabi butonu ekleyeceğiz basit bir şey yapmak için. Bir hızlıca göstermeye çalışıyorum. Çünkü en basitten başlayacağız. Yani ben size öyle diyeyim, en basitten başlayacağımız için. Şimdi şöyle arkadaşlar bir dakika.
Heh. Arkadaşlar şimdi kodlarımızı yazmak için tabii ki buna iki kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buton için kod yazma yerimiz açıldı. Evet. Şimdi biz buraya e, tarih programı, yani basınca canlı tarih gösterecek. O yüzden mesaj vermesi için böyle. Hani siz basarsanız böyle ünlem işaretinde bir tür mesaj verir. V B S olarak. Message box. Türkçe söyleyeyim ki çok kafanız karışmasın. Show. Sonra buraya böyle. Zaten Shift sekiz yapınca iki tane oluyor. Çünkü iki tane olması gerek. Yani bir tane ile program kodlanmıyor. Now to string. Evet, date time now. Şimdi date time tarih zamanı, string sayı yok. Şimdi biz bunu yazdıktan sonra F beşe basıyoruz tabii ki. E, projemiz çalıştırılıyor. Ha pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bunu koymayı unutmuşuz. Noktalı virgül sakın koymayı unutmayın. Bu benim kafa dağınıklığım. Dağınıklığım. Tekrar F beşe bastık bu arada. Gördüğünüz gibi buton bir. Tıklayalım. Evet. yirmi üç iki bin on yedi, yirmi üç iki bin on yedi, saat on yedi iki, ya saniye e, canlı olarak gözükmüyor. Basit olarak böyle bir program kodladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. <sighs> Şimdi buradan arkadaşlar nereye geçeceğiz? Bu arada biraz boğazım ağrıyor ya, kusura bakmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar e, buraya save all diyerek kaydedebilirsiniz bunu.
Şu an sanırım kaybet, kaydetmiş oldum. Ve son nerede? Windows Forms App beş. Buradan O B J Debug. Heh, burada programımız. Gördüğünüz gibi. Bu kısa yoldan gidebilirsiniz. Boğazım çok ağrıyor ya. Arkadaşlar şimdi Shift Alt N. Buradan web projesi başlatabilirsiniz. Yeni bir tane. Ee, şimdi A S P nokta net empty web site, yeni bir web site açar arkadaşlar. Ee, şimdi biz ne yapacağız diyorsunuz. Ee, <clears throat> şöyle A S P açalım. Yalnız bu böyle olmayacaktı. Shift Alt ne? Heh. Web Forms'u açacağız. Web Forms'u açın arkadaşlar. Biraz <clears throat> uzun sürüyor. Geldik. Şimdi buralar nedir diye soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi buralara tıklayınca şöyle yerler. Şimdi Design kontrolün görsel olarak görüntüsü. Source kontrolün kaynak kodları. Split Design ve Source pencereleri aynı anda görüntülenir. Ee, arkadaşlar o yüzden bunu tıklamamız bence daha iyi olacaktır. Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Boğazım çok kötü bir ağrı oluştu.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunları size açıklamıştım. Tuvaletimi yaptım. Boğazımdaki ağrı, ağrı hala geçmedi. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız diyorsunuz. Ee, şimdi kodlama yapacağız. Ee, bunun için de şöyle. Şimdi e, buraya toolbox'umuz burada da çalışmakta tabi. Çalışmadı. Çatı altı X yapıyorum da toolbox neden açılmıyor? altı X. Heh. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi buraları ekleyebiliyoruz. Herhangi bir yere ekleyelim. Tamam, burası olur. Biraz da büyütelim. İşte. Oldu hocam. Şimdi arkadaşlar Fn F yedi yapıyoruz. F yedi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi kodlama penceresine geçiyoruz. Ee, ve arkadaşlar buraya yazacağımız şey ise, şurada eksik bir şey var mı? Yazmadığımız bir şey var mı? Ona bakalım. Tam bir. Ha. Ha. Arkadaşlar burada yazmamız gereken bir tane kod daha var. Yoksa tıklarsanız ol-, olmaz yani yazacağımız diğer kod için. Ee, buraya yazmamız gereken şey ise arkadaşlar on click, şöyle on click eşittir buton bir. Yani on click tıklama komutumuz bu arkadaşlar. Tıklama kodumuz bu oluyor. On click buton bir click, aynen adı buton bir, on click buton bir click, yani ee, böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kodu yazdıktan sonra Şuraya geçiş yapalım. Evet, burada yazacağımız kodlar var. Şimdi sizlere şöyle başlayayım. Bahsedeyim. Burada arkadaşlar şurayı göstereyim. Satır beş. Ee, herhangi bir domain adresindeki konsorsiyum internet standartlarını belirleyen Domain World Wide Web hazırladığımız web sitesinin tüm tarayıcılara sorunsuz şekilde görüntülenmesi için V üç standartlarına uyması gerekir. Satır altı sekiz sitenin tarayıcıda görünen başlığı title tagları arasın, arasına yazılır. Head etiketleri satır altıda başlıyor. Head, ifa head ifadesi ile satır sekizde sonlanıyor. Satır dokuz on beş sitenin body gövde kısmıdır. Yani body yani gövde kısmıdır. Bu kısımda kod içeriğinin tamamı siten, <laughs> sitenizde görüntülenir. Body etiketleri satır dokuzda başlıyor. Body ifadesi satır on beşte sonlanıyor. Satır on on dört siteye eklenen web formdur. İçerdiği tüm A S P nokta net kontrollerini barındıran, yani barındırabilir. Form etik etiketi satır onda başlıyor. Form ifadesi satır on dörtte sonlanıyor. Biz tüm kodlarımızı bu etiketin bulunduğu satırlar içerisinde yazmalıyız. Yani form etiketinden sonra etiketin kapatılmasından form önce tüm kodlarımızı yazıyoruz. Satır on bir on üç divler web sayfasının bölümleridir denebilir. Satır on iki web sayfasının ilgili div taginde satır on bir on üç arasında bulunacak olan butondur. B K Z C kare yıldız kodları satır beş sekiz. I D arkadaşlar kontrolün I D değeridir. Bir I D değerinden ancak bir adet bulunabilir. I D değeri tekrar e, edemez. Run at, run at server kontrolü server'a gönderileceği ifade eder. B K Z postback kavramı yani şuradaki run gördüğünüz gibi. On click arkadaşlar kontrole tıklandığında çalışacak. Yani bak şunu bahsediyorum. Kontrolde tıklandığında çalışacak olayı ifade ediyor. Bu olay için ge- gereken kodlar C kare yıldız üzerinden yazılıyor. Şimdi sizlerle kodlama yerimize geçelim. Burayı Fun F yedi ile açmıştık. Biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tamam, yazmaya başlarım. Pro Ay yanlış yere yazıyoruz ya. Şuraya, yani şuraya. Ya şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şurayı silelim. Tamam. Pro pardon, burayı yaz zaten olmuş. Buton bir click. Object sender and args. E. Bu kodumuz bitmiştir. Bunun altına ise yazmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Response right. Şöyle mesajı tıklandığında gösterilecek mesajı yazıyoruz. Bu kodumuz da bitti.
Şimdi arkadaşlar, e, buradan şöyle başlatabiliriz. Bak yine unuttuk. Dur. Dur hocam dur. Dur. Unuttuk yine. Ne oldu ya? Bu gerideydi. Neden böyle oldu? Burada bir boşluk bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Bakalım herhangi bir yerde hata var mı? Hmm. Bir dakika. Hmm. O zaman orayı düzeltelim. Buton. Ne yaptın sen kardeş? Burayı bir silsek olur mu? Olur ya. Bak oldu ya. Oldu işte. Arkadaşlar orayı silmeyi unutmayın. Ya ben gerçekten uzun zamandır yapmıyorum. Buton bire bastığımızda hoş geldin. Kod sıfır sıfır bir. Bu benim bilgisayarımın adı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, böyle kendinize, e, web tasarımları da yapabilirsiniz. Bence, e, ha, bu arada o yazdığımız kodu sanırım silmeyecektik. Şey, onu zaten silmeyin bence. E, sayfa tekrar yenileniyor. Ben yenilenmesine gerek yok dedim. Yani yeni sayfa açıp bu hoş geldin şey yazıyor. Tekrar yapalım. Yani bu yeni sayfada oluyor. Neyse. Gördüğünüz gibi bu yeni sayfada olmuyor. Port hala şey aynı. Neyse arkadaşlar, bugünkü eğitim videosu bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, <clears throat> emeğimin karşılığı inşallah like patlaması olur diye umuyorum. Arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Saygılar Bay Kodcu.